Herkese merhaba. Şimdi size Singer bin iki yüz doksan sekiz, bin iki yüz seksen sekiz ve bin üç yüz bir türü makinalara nasıl bakım yapacağımızı göstereceğim. Şimdi bu makineler üstten doldurmalı, yani şu şekilde buradan üstten mekik koyduğunuz makinelerdir. Diğer makineler gibi alttan çağnozlu makineler değildir. Üstten çağnozludur ve tam devirdir. Şimdi şöyle parçaları sırasıyla tanıyalım. Şu teker gibi olan parçanın adı volan. Tamam, volan bunun adı. Ee, buradaki yuvarlak tekerin ortasındaki vidanın adı şu. Volan aynası şunun adı. Bu vidayı gevşettiğinizde bu volan boşa döner. Masura sarmaya yarar. Bu nakış ayar düğmesi diye geçer. Adım ayar düğmesi diye geçer. Bu adım ayarını ayarlar. Sıfırdan dörde kadardır. Bu tarafta da dört adımda dikiş, e, ilik açma modu vardır. Bu iğne pozisyon ayarıdır. İğneyi solda, ortada, sağda ayarlamanızı sağlar. Bu da düz dikiş zikzak yapmanızı sağlar. Şuradaki çift iğne işareti de eğer makinenize çift iğne takarsanız zikzak ayarını buraya kadar getirebilirsiniz. Yoksa çift iğne ayağa çarpar anlamına gelir. Bunun adı tansiyon. Bunun adı horoz. Bunun adı baskı ayağı. Şu. Bunun altındaki o dişliler baskı dişlisi, kumaş dişlisi. Bu iğne mili, bu demir iğneyi inip çıkaran. Bu iğnenin takıldığı yerde iğne bağı. Şimdi içerisi şu masura, yani şunun aynısı. Bunun adı masura. İsimlerini bilin ki hani bir sorun olduğu zaman videoda soru sorarken benim şu parçam arızalı diye bilin. Tamam mı? Şimdi bakım yaparken şöyle yapıyoruz. Önce makinamızı eğer elektrik fişi takılıysa elektrik fişinden çıkarıyoruz. Bu önemli. Çünkü yanlışlıkla bir yere bastığınızda elinize zarar verme ihtimali var. Yanlışlıkla pedala basarsınız, bilmem ne olur, elinize zarar verir. Elektrik fişinden çıkarıyoruz. Baskı ayağını kaldırıyoruz. Baskı ayağını söküyoruz. Baskı ayağımızı kenara alıyoruz. Daha sonra iğnemizi çıkarıyoruz. İğne bağını gevşetiyoruz. İğneyi çıkarıyoruz. Daha sonra masuramızı içinden çıkarıyoruz. Şöyle tırnağımızı taktığımız zaman gelir zaten bu. Masuramızı içinden çıkarıyoruz. Daha sonra şu iğne plakasıdır bunun adı. Bunun adı da sürgü plaka. Tamam mı? Bu iğne plakası, bu sürgü plaka. İğne plakasının kenarından tuttuğumuz zaman burası yaylıdır. Bunu çektiğimiz zaman çıkar. Şimdi Bakın şu parça yaylı. Şu. Görüyor musunuz? Şu sabittir bu pimde. O yaylı kısım buraya gelir. O pim de buraya oturur. Şu mekik. Mekiği çıkarmak için bakın burada bir tırnak var. Görüyor musunuz şu tırnağı? Bu tırnağı ileri doğru itiyorum. Açılıyor. Mekiği tutup çekiyorum. Bakın tuttum, çektim, geldi. Mekiği geri yerine takarken de önce ileri doğru itiyorum. Sonra geri doğru çekiyorum. Buraya tam oturduktan sonra şöyle tam oturduktan sonra şuraya şöyle elinizle yoklayın. Tam oturduğundan emin olun. Daha sonra şurayı tekrar kapatıyorum. Bu tırnağı mekiğin yerinden çıkmasını engelliyor. Bunu çıkardıktan sonra burayı bir fırça yardımıyla, diş fırçası olur, ee, herhangi bir fırça olur. Bu bir fırça yardımıyla temizliyorsunuz. Buradaki kumaş pisliklerini temizliyorsunuz. Bakımdan önce gelen şey temizliktir. Tamam mı? Önemli olan temizlik. Bu ara sıra buralar, bu dişlerin araları kumaş havı deriz biz ona. Kumaşın e, havıyla dolar. Yani küpür gibi düşünün siz. Onlarla dolar. Onları temizliyorsunuz. Daha sonra şimdi tek başıma olduğum için <coughs> pardon, kamerayı tutacak kimse olmadığı için kamerayı tripoda yerleştiriyorum. Tek başıma anlatıyorum. Kusura bakmayın, o yüzden her zaman yakın çekim yapamıyorum. Bu kapağı açtığınız zaman burada bir vida. Yine kamerayı sökelim yerinden. Şurada bir vida. Şurada da iki vida var. Gördüğünüz gibi. Bu üç vidayı yerinden çıkarıyoruz. Herhangi bir düz tornavida yardımıyla şöyle ki şöyle düz bir tornavidayla bu üç vidayı açıyoruz. Şimdi bunu yerine yerleştirelim. Rahat çalışalım. Vidaların nerede olduğunu gördünüz zaten. Şöyle biraz da büyütelim, yaklaştıralım. Şöyle yapabiliriz. Evet.
Bu üç vidayı çıkardığımızda kapağı yukarı doğru çektiğimizde kendiliğinden geliyor. Şöyle makinenin içini göstereyim. Flaşımızı da açalım. Gördüğünüz gibi makinenin içi bu. Bu kalıp diski, yani nakış diski dediğimiz disk. Bunun adı kalıp takipçisi. Bunlar da düz dikiş zikzak yapmaya yarayan şeyler. Bakın ben bunu ileri zikzağa çektiğim zaman bu kalıp takipçisinden diske basıyor. Disk döndükçe çukurlar, boşluklar iğnenin hareketini belirliyor. Tamam mı? Bu iğnenin hareketleri de zikzak atmasını, düz dikiş yapmasını sağlıyor. Şimdi bu Singer'lerin bin üç yüz bir, bin iki yüz seksen sekiz, bin iki yüz doksan sekiz gibi böyle üstten doldurmalı makinalarında şu dişli, şöyle tornavidayla göstereyim. Şu dişli anamil dişlisi, yani eksantrik dişlisi. Şu altındaki dişli de beyaz, şuradan görünüyor bakın. Dikmil dişlisidir. Şu dişlinin adı da kalıp dişlisidir, tamam mı? Şimdi bu makinaları biz aldığımız zaman bu dişlileri değiştirip de bu makineleri satıyoruz. Çünkü bu, bu dişliler plastik dişli olduğu için hiç kullanılmasa bile on beş yirmi yılda bir böyle gevreyip kırılmaya başlıyor. Şunu yerine yerleştireyim, o dişlileri de göstereyim ben size. Bakın şimdi şu dişli anamil dişlisi, şu dişli de dikmil dişlisi. Bu şöyle çalışıyor. Buraya basıyor. Bu bunu çevirdikçe alttaki anamili dikmili değiştiriyor. Şu da o kalıp dişlisi. Yani nakışı yapan dişli. Şimdi bu dikmil dişlisinin eskisi. Görüyor musunuz? Sararmış. Herhangi bir hasar yok. Şöyle göstereyim. Dişlide herhangi bir kırık, hasar, herhangi bir şey yok. Ama ben bu makineyi satmadan önce bu dişliyi değiştiriyorum. Çünkü sararmış. Bu dişli belki bir sene gider. Belki daha fazla gider, bilmiyorum ama yine de makinenin içini açmışken yenisiyle değiştirmek daha mantıklı. Bu dişliler takım olarak değişir. Yani alttakini değiştiriyorsanız üsttekini de değiştirmeniz lazım. Alta yeniyi, üste eskiyi taktığınız zaman bu dişler birbirini yer. Yeni olan dişli eskiyi yer. O yüzden takım halinde değiştiriyoruz.
Bunda da öyle oldu. Takım halinde değiştirdik. Şimdi buranın bakımı şu şekilde. Burayı açtınız. Flaşı açalım tekrar. Burada şu kolu çevirdiğinizde, tamam mı? Bakın şurada hareket eden parçalar var. Mil var. Oralara abartmadan birer damla yağ döküyorsunuz. Hareket eden her parçaya, tamam mı? Şunları oynatın mesela, burada oynayan yerlere birer damla yağ. Her yere birer damla yağ dökün. Plastik dişlilerin üzerinde gres vardır. Plastik dişlilere sıvı yağ dökmeyin. Sıvı makine yağından bahsediyorum. Dökmeyin. Normal bir makine yağıyla makinenizi yağlarsınız. Plastik dişlilere dökmeyin. Şu mesela masura sarma bölümüdür. Masurayı burası sarar. Bunun mesela sadece şuraya, şu dönen yerine bir damla. Lastiğe gelmeyecek şekilde. Lastik yağlanırsa makineniz masura sarmaz. Şu kayış yağlanırsa o zaman motor boşa dönmeye başlar. Motor yağlanırsa, motora yağ damlatırsanız motorun içine doğru yağ kaçarsa bu sefer de motorunuz çalışmaz. Buralara yağ değdirmeyin. İpliğin geçtiği yerlere yağ değdirmeyin tansiyona. Şimdi tansiyonu da sökelim. <coughs> Pardon. Bunlar hep sigaradan. Şimdi şöyle göstereyim. Hı. Tansiyonun şu çektiğiniz zaman gelir, tamam mı? Yani bu tansiyon yedide olmuş, sekizde olmuş, altıda olmuş önemli değil. Ben bunu buradan böyle çıkartırım. Şöyle takarım altı olur. Şöyle takarım beş olur. Önemli olan bu tansiyonun ipliği ne kadar sıktığıdır. Tamam mı? Altta iplik topluyorsa tansiyonu sıkarsınız. Altta ee, şey yaparsa eğer kumaşı büzmeye başlarsa tansiyonu gevşetirsiniz. Tansiyonu çıkarttık. Bu tansiyonun vidasını da açıyoruz. Vidayı da çıkardık. Arkasından bir tane pul geldi. Bu pulu da çıkardık bakın. Sıralama bu şekilde. Sonra yayı çıkardık. Yaya kasnak takılmış. Yayı çıkardık. Şöyle sıraya diziyoruz buraya. Söktüğümüz sıraya göre. Sonra kasnağı çıkardık. Bu kasnağın ortasında plastik bir parça vardır normalde. Bu parça genelde kırılır. Bu parça şu işe yarar. Bakın bunun içinde de bir mil var. Tam görüyor musunuz şurada bilmiyorum. Ben bu baskı ayağını oynattığım zaman o mil de oynar. O mil kasnağı şuradaki plastik parçadan ileri iter. İleri itince arkadaki pullar boşa çıkar. İp gevşer. Siz de kumaş altından rahatlıkla çekersiniz. Siz baskı ayağını indirdiğinizde yay tekrar görevini yapar. Pulları sıkıştırır. İpi gerdirir. Kasnağı da çıkardık, kenara koyduk. Burada pullar geldi elimize. Şu an bakın tansiyon dağıtmayı gösteriyorum size. Tansiyonu da açtınız.
Tansiyonu dağıttınız. üç tane pul, bir tane de pul muhafazası geldi. Şimdi bunları toplayabilmek için tekrar benim makineyi, şeyi, e, telefonu tripoda takmam lazım. Bakın şimdi. üç tane pul var elimizde. Gördüğünüz gibi. İkisi bombeli, birisi düz. Bunu sökmemizdeki amaç şu. Buralara iplik havı, iplik parçaları gelmiş olabilir. Bunu temizliyorsunuz. Burada pürüz varsa burayı zımparalıyorsunuz. Eğer pürüzlüyse burası, elinize pürüz takılıyorsa burayı zımparalıyorsunuz. Bunu temizliyorsunuz. Bu pulları bir temizliyorsunuz. Yağlanmayacak bu pullar, yağlanmayacak. Asla yağlanmayacaksınız. Bakın şimdi iki tane pulu bombeli yüzeyleri yüz yüze gelecek şekilde şöyle birbirine yapıştırıyorum. Bak çukurlar dışa geldi. Tamam mı? Bu düz pulu bu ikisinin ortasına sokuyorum. Şimdi üç tane pulumuz var elimizde. Bombeli düz, bombeli şeklinde gidiyor. Tamam mı? Yüz yüze bakıyor bombeleri. Bunu bu şekildeyken şu parçayı içine yerleştiriyorum. Bunun içine. Şimdi üç pulumuz da bunun içinde. Bir tane de iplik sabitleme yayımız var. Bu yayı da bakın şu şekilde buraya yerleştiriyorum. Şu şekilde. Şimdi bu yayın arkasında bir çentik var. Çıkıntı. Burada da bu yayın girdiği yerde de çentikler var. Bu yayın gerginliğini ayarlamak için bu yayı ne kadar geriden başlatırsanız o kadar gergin olur. Şu gerginlik, yani yayın aşağı bakacak şekilde taktığınız yeterlidir. Bunu buradan çentiğe denk gelecek şekilde tansiyon temizledikten sonra yerleştiriyorsunuz. Bu yayı kaldırıyorsunuz. Bunun arkasından attırıyorsunuz şuradaki çıkıntıdan. Yay gerdi. Yayda sıkıntı yok. Arkasından sırayla tekrar söktüğümüz sırayla kasnak, kasnağın arkasından tansiyon yayı, arkasından çentikli pul, arkasından tansiyon vidası, onun arkasından da tansiyon kapağını takıyoruz. Bu kadar tansiyon. Yayımız hala gerginse, oynuyorsa sıkıntı yok. Tansiyonu da söktük. Burayı da söktük. Burayı söküp temizledikten sonra burada yağlayacağınız bir yer yok. Burayı da yağlamıyorsunuz. Şimdi gelelim yan tarafa. <clears throat> Yan tarafa da şurada bir vidası var. Bu vidayı açıyoruz.
Üstü yağladık. Tansiyonu da temizledik. Şimdi geldik. İğne tertibatı deriz ona. İğne tertibatının olduğu bölüme. Bu yandaki vidayı da çıkardık. Şöyle bir vida. Şimdi yan kapağı çekip açıyoruz şöyle. Burada ampul ve ampulün bağlantıları var. Bu kapağı kenara doğru şöyle bıraksak yetiyor. Tamam mı? Şimdi burayı açtıktan sonra burayı bir fırçayla yine o tozu, kiri, pisliği temizliyoruz fırçayla. Yine elimizle çeviriyoruz bunu. Hareket eden her yere sadece birer damla yağ damlatıyoruz. Sonra tekrar bununla işimiz bittikten sonra bunu kapatıyoruz. Oturtturduktan sonra vidasını yerleştiriyoruz. Hı. Yan taraf bitti. Üst tarafta bittiğine göre üst tarafın da kapağını kapatabiliriz. Onun da vidasını sıkabiliriz. Üst tarafı da temizledik, yağladık. Dediğim gibi dişlilere yağ dökmüyoruz. Dişlerin kendi gres yağı var. Hırdavatçıdan gres yağı alabilirsiniz. Küçük gresler satılıyor küçük şeylerde, kutularda. Ondan alıp gres sürebilirsiniz. Gresi kalmadıysa eğer onun. Kapağı kapatıyoruz. Makineyi kaldırıyoruz. Sıra geldi makinenin altına. Bakın. Makinenin altına geldiğimizde görüyor musunuz? Bakayım. Evet, net görüyorsunuz. Biraz daha yaklaştırabilirim. Makinenin altında da iki tane dişli, bir kayış var ve çeşitli demir tertibatları var. Bu dişlilerin içini yağlamıyorsunuz. Dişlilerin arkasından şöyle göstereyim. Tek tek göstereyim şöyle. Şu dişlilerin arkasından bakın şu boşluklar var. Bu milleri var bunların. Buralara birer damla yağ arkasına. Dişlinin kendisine değil. Bakın burada da bu dişlinin mili burası. Şöyle buraya bir damla yağ. Sonra burada hareket eden her yere <clears throat> birer damla yağ damlatıyorsunuz. Tamam mı? Bütün hareket eden parçalara birer damla. Çok yağ damlatmamamızın sebebi şu. Yağ belli bir süre sonra donar.
Donan yağ makinamızı hareketsiz bırakır. Kilitlenir makinamız ve zarar görmesine sebep olur. <clears throat> Bunu da yağlayıp bitirdikten sonra, temizliğini yaptıktan sonra büyük ihtimalle buralarda da böyle kumaş pislikleri kalacaktır. Onları da fırçayla temizledikten sonra yağlayın. Önce yağlayıp sonra temizlemeyin, çok yoksa pislikler yapışır. Önce temizleyip sonra yağlayın. Elektrikli süpürgeyle de çekebilirsiniz. Masuramızı da, şimdi ikimizi de taktık. Kapağımızı yerine yerleştiriyoruz. Kapağımızı yerleştirirken yine her zamanki gibi şuradan yayımızı kaldırıyoruz parmağımızla. Bunu yerleştiriyoruz, oturtuyoruz. Baskı ayağımızı takıyoruz. Baskı ayağımızın da vidası var burada. Vidasına yerleştiriyoruz. Zaten bunu hani bunun gösterilecek bir şeysi yok. İğnemizi takıyoruz. İğnemizi takarken iğnenin her zaman anlattığım gibi bir tarafı düz, bir tarafı yuvarlak. Düz taraf arkaya, yuvarlak taraf size bakacak şekilde iğneyi yerleştiriyoruz. İğne bağını sıkıyoruz. İğne bağını sıktıktan sonra elimizle şöyle bir çeviriyoruz iğneyi. Düz dikişte çeviriyoruz. Sonra bir zikzak alıyoruz şöyle. Her şey yolunda mı? Her şey düzgün gidiyor mu? Ona bakıyoruz. Her şey düzgünse sıkıntımız yok. Her şeyi doğru takmışız demektir. Sonra da masuramızı takıyoruz. Yerine yerleştiriyoruz. Şöyle. Kapağımızı kapatıyoruz. Bakımımız bitti, bu kadar. Umarım kendi makinenizin bakımını da güzelce yaparsınız. Güzel dikişler dilerim.